Ne yapıyorsun anneciğim? Efe kutunun içine girmiş. Bakalım kalkabilecek mi? Hadi kalk. <laughs> Kalkabiliyor musun? Efe, hediye paketi mi oldun sen ya? Nasıl kalkacaksın çok merak ediyorum. Kalkabilir misin?
Hayır.
Nasıl hayır? Nasıl girdin o zaman içine bunun sen ya? Bakıyorum nasıl kalkacaksın çok merak ediyorum. Allah. Bakalım neler yapacak. Aa, kalkamadın mı?
Kalktım.
İçinden kalkamadın ama içindeyken. Hadi gel. Geçireyim seni içine, gel. Nasıl kalkacaksın peki içinden? Bakalım Efe bunun içinden çıkabilecek mi bilmiyorum. Çıkabilecek misin?
Evet.
Tut elimi. Tut elimi. Tut. Tut. Aa, öyle değil. İçindeyken ayağa kalkacaksın. Bunun içine girmeni istemiştim. Gir bakalım. Girebilir misin? Bakalım. <laughs> Evet, bu biraz tehlikeli oldu galiba.
Giremedim.
Ama aslında az önce Efe girmişti. Ben o yüzden tekrar girebilir dedim ama giremedin anneciğim. Dene bir daha. Dene bir daha. Ama aslında biraz tehlikeli mi oldu sanki? Girebildin mi?
Evet.
<laughs> Nasıl kalkacağız? Tut elimi. Tut elimi. Ve başardı. Efe bu işi başardı. <laughs> Bakayım. <laughs> Olmadı değil mi anneciğim?
Neden?
Çünkü duramıyorsun içinde diye. Durabildin mi? Ay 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 düşüyor. Ay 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 ay. Ay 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 ay. <laughs> Ya Efe ya, duramadın içinde ama.
Neden?
Ah, kutumuz yırtılıyor. Kutumuzun içine sığamadın sen.
Çünkü benim bu.
Evet tamam, bunun içine o zaman maymunumuzu atalım.
Neden?
Şurada bir maymuncuk vardı. Burada bir maymuncuk vardı.
Annesi bak. Bak maymun.
Hadi koy maymunumuzu içine, sallayalım. Koy. Hoppa. Hey, maymun kutunun içine girmiş oldu. Değil mi anneciğim?
Evet.
Maymun kutunun içine girdi.
Nerede?
Maymun kutunun içine girdi burada. Ah, maymunu çıkaralım mı? Hadi çıkar içinden. Çıkar içinden. Çıkar içinden.
Kayboldu.
Kayboldu mu? Bana bir hediye mi getirdin yoksa?
Evet.
Ne getirdin? Kutunun içinde ne var?
Ta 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 tam.
Aa, çok güzel bir maymuş mu var? Bir bakabilir miyim? Bir bakabilir miyim? Oo, maymun düşüyor. Maymun düştü.
Maymun düşüyor biliyor musunuz? Bunun böyle boynuna da sarılabilir Efe'nin. Değil mi anneciğim?
Ama benim arkadaşlar bakın benim skuterim var.
Sarılsın mı? Evet, Efe'nin skuterı var değil mi anneciğim? Gel bakalım. Gel bakalım, sürebiliyor musun? Bakayım, evet. Skuterın da ne kadar güzelmiş ya.
Ama hızlı sürün ışıkları yanıyor.
Sürünce ışıkları yanıyor değil mi anneciğim? Doğru.
Her hızlı sürünce.
Hızlı sürünce, evet, doğru söyledin.
Ama sürünce olmuyor.
Ama nasıl kutuya giremedik ya? Biz bu kutunun içine nasıl giremedik? Bakalım maymun düşecek. Düşüyor, düşüyor, düşüyor. Evet, Efe yakalayabilir mi acaba maymun düşünce? Yakalayabilir misin? Aa, yakalayamadın.
Yakalayamadım.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Bakalım yakalayabilecek misin? Hazır mısın? Hazır mısın? Gidiyor. Aa, yakalayamadın.
Yakalayamadım.
Hazır mısın? Bir daha.
Evet.
Bir daha düşürüyorum. Maymun düşüyor. Hazır mısın?
Evet.
Oo! <laughs> Yine mi olmadı?
Evet.
Tamam. Bakalım bir daha yapalım. Düşüyor. Düşüyor. Düşüyor maymun. Düşüyor, düşüyor, düşüyor. Ya yakaladın Efe.
Yakaladım. Evet.
Yakaladın. Peki kazanan sen ol o zaman, olur mu? Bay bay maymuncuk. Bay bay. Aa, yine yakaladın ya. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Maymun yakalayabilir misin?
Sen at, ben yakalayayım. Aa, yakalayamadım ama.
Bir daha hadi.
Maymuncuk gel bakalım. Düs, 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 düs. Düşüyor. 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 Yine yakaladın. Bay bay arkadaşlar. Sen de bay bay yap anneciğim.
Bir daha. Hadi bir daha.
Sen de bay bay yap.
Bir daha kutunun içine girelim.
Tamam, bir daha yapalım. Bay bay yap bana. Arkadaşlar görüşürüz de.
Arkadaşlar görüşürüz.
Bay bay.